Merhaba. Bugün sizlerle beraber bugün de köpeğimiz var. Yarın da çok bir haber videomuz var. Onları anlatacağım bugün de.
Evet, biz Almila'nın yeni köpeğini bahçede gezdirmeye çıkarttık.
Bugün ve aklıma bir şeyler.
Ares otur.
Ve bakın Almila nasıl gezdiriyor.
Benim ödevim vardı bugün.
Evet.
Ödevimi yaptım, sonra köpeğime derdim.
Evet, gezdir bakalım köpeği nasıl gezdiriyorsun?
Öyle.
Bakın arkadaşlar, Almila bebek arabasıyla.
Şöyle tutuyoruz şöyle bir.
Otur de, şuradan bastır oturuyor. Bak buradan bastır oturuyor kızım.
Evet, yavaşça bastırınca oturur.
Poposundan.
Hadi gel Ares.
Böyle gezdiriyoruz işte arkadaşlar.
Şöyle döndürelim biraz.
Şimdi geziyoruz.
Şöyle. Evet. Almila ve Ares beraber geziyorlar.
Şöyle yavaş geziyoruz.
Uykusu geldi Ares'in herhalde.
İstiyor mayıştı.
Böyle döndürelim biraz.
Döndürüyoruz.
Döndür kızım.
Şuradan yardımcı olayım.
Şöyle dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, el sallar mısınız beraber? Merhabalar. Ares, sen de tanış bakalım, bizim arkadaşlarımız var. Merhaba, benim adım Ares. Yapıyorum. <laughs> Hadi gezelim. Tut babacığım, gezdir. Otur bakalım Ares.
Tut onu tut.
Ares'i gezdiriyoruz. Almila bıraktı Ares'i. Ben gezdireyim biraz daha. Ares. Şöyle gezelim mi? Burada da Ares'in oyuncağı var. Bunu çok seviyor. Evet, annemiz aldı şimdi. Annemiz gezdiriyor. Almila, sen niye oturdun oraya?
Otur oğlum.
Bunu izliyorum.
<laughs> Köpeği mi izliyor?
Sana bakıyor bak.
O da seni izliyor ama bak.
<laughs>
Ares. Ares, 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 Ares.
Ares.
Ares'in çok hoşuna gitti burada gezmek.
Ares. Bundan sonra Ares'in arabası olsun mu bu Almila? Gezdiririz böyle.
Ares'i bununla gezdiririz artık.
Büyüyene kadar. Yere basana kadar.
Ares, oğlum.
<laughs> Ne güzel bakıyorlar.
Büyüyünce tasmasından gezeceğiz.
Merhaba.
Büyüyünce Ahmet yerde gezdireceğiz.
Ya çimene basamıyor diye bunu gezdireceğiz.
Evet, aşılarımızı tamamladıktan sonra,
Bahçemizde gezdireceğiz.
aşılardan sonra bahçede rahat rahat çimlere bastırabiliriz. Şimdilik bu şekilde veterinerimiz bizim bastırmamamızı söyledi.
Hı.
Bir yandan bu sepette gezdireceğiz.
Evet.
Köpek bastı ya işte.
Aslında bir şey olmaz. Şimdi bahçemiz temiz bizim, değil mi?
Hı hı. Ama sokakta basamaz.
Evet, çünkü sokak.
Ama çimen nerede uyumuyor?
Evet. Sokakta Rintintin var çünkü, değil mi? Rintintin kirli.
Hı hı.
Şuradan tut da düşmesin Almila.
Rintintin bizim sokak köpeği.
Ya, sen tut. Şurada bir şey var.
Alırız onu. O nasıl bir çimenmiş? Ay. Kocaman çim çıktı Almila orada.
Ne o?
Nereden buldun?
Çekiyor Almila. Nerede o?
At dışarı.
Bizden.
Ares. Ares. Sen çiş yapmadın mı? He? Ares biraz ishaldi birkaç gündür. Bir haftadır hatta.
Susadı mı acaba?
Yavaş yavaş düzeliyor.
Evet.
Şimdi
Güzel.
Hoppa.
Hoppa. Aa evet, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Bana bakıyor.
Ares, sallanmak ister misin?
Nasıl sallayacağım? Mindere çiş yaptım değil mi sonra?
Yo.
Hoppa. Beni izliyor bak Almila.
Evet, Ares dikkatini çekti şu anda. Anneyi izliyor.
Nasıl bakıyor melil melil.
Arabayla şöyle oturtalım oraya.
Sepeti nerede selesi?
Selesi aşağıda.
Arabanın altı pis, dışarılarda gizli. Sepetini getirin selesiyle.
Hemen ben sepetini getireyim.
Dur ben getireyim.
Evet arkadaşlar. Sepeti gelene kadar Ares'in bizler geziyoruz. Ares! Oğlum. Erkek. Oğlum. Ares. Nasılsın? Şimdi biz çok güzel bir şey yapacağız. Ares'e sürpriz olacak. Ares'in bir tane sepeti var. Biz onunla Ares'i gezdirebiliyoruz bazen. Çamaşır sepeti. Ares'in kıyafetlerini yıkadığımız zaman battaniyesini, yastığını, minderini yıkadığımız zaman onun içine koyuyoruz. Şimdi o sepeti getireceğiz. Ares, sepette sallanmaya hazır mısın? Biraz acıktın mı sen? Yeni kahvaltı yapmıştın sen. İşte Ares. Oğlum. Çiş mi yaptın sen? Küçücük yere sıkıştın değil mi orada? <laughs> Sepetin daha geniş. Sepetimize binelim şimdi. Hadi bakalım. Evet. Almila sepetini getirmiş Ares'in. Evet. Şimdi sepetimize koyalım. Önce gel bakalım.
Sen gel basabilir miyim?
Salıncağa basmasın.
Niye?
Şuradan gazete kağıdını nasıl alacağız? Almila, gazete kağıdını içine koyar mısın?
Takarım.
Kıyısından tut. Evet, Almila yardımcı oluyor bana. Öbür kağıdı da koy.
Takarım.
Evet. Ben düzelteyim şöyle. Heh. Evet arkadaşlar.
Ay.
Ares salıncakta sallanıyor. Hoppa.
Ben sallayayım. Ben sallarım.
Galiba çiş yapacak, koku arıyor. Ay, burnu kaşındı. Almila, sen de yanına otur. İkinizi beraber sallayın.
Ya ben onu sallıyorum.
Tamam, Almila Ares'i sallıyor.
Ben böyle yatarak sallanıyorum.
Hı hı. Bence sen de yanına otur.
Ya ben de sallanıyorum.
Beraber sizi çekebilirim bak.
Ben de sallanıyorum zaten.
Tamam. Ares salıncakta sallanıyor. Bu oradan da sana bakıyor Almila. Ares. Yavaş yavaş sallanıyoruz.
Bu bebek. Bak odaları kop. Ama çıkmış. Ay tamam.
Kokluyor şu anda, oraları merak etti galiba.
Buraya basabilir miyim yanlış?
Basmasın babacığım, belki çiş yapar şimdi oraya.
Demin buraya bastım da bir şey olmaz.
Bak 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 bak, gazeteyle oynuyor Almila. Gazete kağıdıyla oynuyor. Sevdi sallanmayı.
Bak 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 bak.
Ya sen çık oradan.
Yaramaza bak yaramaza. Sen ne kadar yaramaz oldun Ares. Çıkart o gazete kağıdını bakayım. Çıkart. Ver bana. Hayır. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, iyi ki söz dinliyor. Ver dedim, hemen çıkarttı. Hiç zorlamıyor beni. Ares daha bugün 13 Mart, yaklaşık 45-50 günlük falan miniğimiz bizim. Ama çok akıllı. Otur diyorum, yavaş yavaş oturu öğrenmeye başladı.
Bak bak.
Bırak diyorum, bırağı öğrendi. Ama bazen de inatçılık yapıyor tabii ki. Şimdi
Evet ama artık büyüdüğü için
birazcık yavaş yavaş büyüyecek Ares. Bak gene onları yırtıyor Ares.
büyüyor. Büyümüş. Sonra sana verecek galiba.
Evet. Evet arkadaşlar. Biz Ares'le oynayacağız birazdan. Hepiniz hoşça kalın.
Biraz pis.
Videolarımızı beğenin.
Ya baba, ya baba daha bitmedi miydi o?
Kanalımıza abone olun. Daha bitmedi mi? Ama birazcık daha salladık Ares'i, biz şimdi uyuturuz. Burada uyutalım mı? Ninni söyle sen.
Ya olmaz.
Uyusun da büyüsün yapalım. Pis, pis.
Ya olmaz.
Ares gazete kağıdıyla. <laughs> Bak bak bak. Oyunlar yapıyor şimdi Almila'ya burada. Salıncak hoşuna gitti. Ares! Ares! <laughs> Evet arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.
Ya daha
Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Artık Ares ve Almila videoları da gelebilir. Bundan sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.
benim videomu da izleyin.
Evet, Almiloş'un videolarını da izleyin. Teşekkürler. Hepinizi çok seviyor Almila.